Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Deste seçle karşınızdayım. Hatta şöyle taşlarımı da koyacağım. Platonik aşkla karşınızdayım. Platonik aşk gerçekten çok yoğun bir şekilde isteniyor benden. Yorumları okuyorum, dikkate alıyorum ve mutlaka cevaplamak, mutlaka dönüş yapmak istiyorum. Elimden geldiğince de yetişmeye çalışıyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar yine çok fazla konuşmadan hemen başlamak istiyorum. Bakalım platonik aşklarda güncel enerjiler ne? Onun size karşı duygu ve düşünceleri ne? Ve kendi hayatında neler oluyor? Sonuç olarak size söylemek istediği, vermek istediği mesaj ne olur? Bunun hemen açılımını gerçekleştirmek istiyorum. Sizi çok heyecanla bekletmeden. Tamam, o halde hemen başlayalım destemizi tanıtarak. Bu sefer Osho destesini kullanacağım arkadaşlar. Osho'dan yararlanacağım. Birinci destem Necef taşı, yani beyaz taşımla. İkinci destem klasik gold deste ve mavi taş arkadaşlar. Birinci deste, ikinci deste beyaz taş, mavi taş, Osho veya klasik tarot destesi. Hangisi size kendini daha yakından hissettirirse, daha ben buradayım derse ona odaklanabilir, onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben başlamak istiyorum birinci desteğiyle. Hemen şöyle alacağım. Şöyle harika bir taş ve hemen şöyle başlamak istiyorum. Deste enerjisini temizliyorum ve kolektifi açmaya niyet ediyorum. Farkındalığı yüksek bir şekilde güzel enerjilerle bize eşlik etsin diyelim. Bakalım kolektif diyelim. Kolektifte, platonik aşklarda, özellikle bu desteğe çekilen arkadaşlarım, platonik aşkınız size karşı duygu ve düşünceleri neler? Onun hayatında neler oluyor? Ve size vermek istediği mesaj ne olurdu? Ve tavsiyenizi de alalım arkadaşlar. Tavsiye nedir? Tavsiyenizi de alalım ve bu şekilde bir açılım gerçekleştirelim. Hemen şöyle keseceğim ve şöyle seçeceğim. Hatta odaklanabiliriz ve bence birlikte seçebiliriz. Bunu deneyimledim ve yorumlarınızı okudum. Çok hoşuma gitti. Tam da istediğim kartı seçtin diyenleriniz var. İnanılmaz mutlu oldum. Demek ki enerji akışı aramızda çok güzel. Bunu tekrarlayabiliriz bence, deneyimleyebiliriz tekrar yeniden. O halde hadi başlayalım. Öncelikle platonik aşkınızın size olan duygu ve düşüncelerini alalım arkadaşlar.
Pekala. Onun hayatında neler oluyor? Peki. Ve size vermek istediği mesaj ne olurdu? Güzel, tamam, pekala. Ve sizin tavsiyenizi alalım arkadaşlar. Pekala. Başlayalım o halde. Arkadaşlar öncelikle burada bu kartlar için burç veremeyeceğim. Bunu da belirtmek istiyorum. Hemen başlamak istiyorum tekrar. <clears throat> Şimdi şöyle, sizinle ilgili konularda stres çalıştırdığını söyleyebilirim. Çünkü bu stres daha çok arkadaş mı kalsın sizinle yoksa bir ilişkiyi mi başlatsın? Bununla ilgili son derece stresli ve kararsız olduğunu söyleyebilirim. Bir şeyleri size karşı aslında zihnen, yani olduğu gibi davranmak, olduğu gibi harekete geçmek ve aslında nasıl içinden geliyorsa o şekilde davranmak, o şekilde hareket etme isteği zihinde çok yüksek. Çünkü artık tutunabilecek, artık böyle duygularını saklayabilecek, duygularını görmezden gelebilecek durumları aştığını söyleyebilirim. Her an patlayabilir. Çünkü diyor ki yani ben içimde bir şeyleri bastırarak, içimde bir şeyleri kontrol ederek ve tekrar yeniden duygularımı kontrol etmeye çalışırken sarf ettiğim enerjiyle strese giriyorum, endişeli tavırlar sergiliyorum ve aslında olmadığım biri gibi olmaya başladığını söyleyebilir burada. Çünkü duyguları kontrol etmek demek zaten olmayan birini dışarıya yansıtmak ve göstermekle ilgili geliyor. Bu nedenle ben buraya baktığımda size dair olan duygu ve düşüncelerini incelediğimde daha çok stresli olduğunu son 7 haftalık bir süreç içerisinde, yani hemen hemen 1,5 aylık bir süreç içerisinde kendisine son derece size karşı duygularını ifade edip etmemek, size kendisini bırakmak ya da bırakmamakla ilgili endişeli ve sıkıntılı olduğunu, zaten şöyle bir durum var. Aranızda üçüncü bir kişi var. Yani ya sizin hayatınızda ya da onun hayatında zaten hali hazırda biri var. Üçüncü kişiler var hayatlarınızda ve hani bu üçüncü kişilerin hayatınızdan çıkması şu an için pek mümkün değil gibi görünüyor. Çünkü çok fazla zihin çalıştırıyor ve bu zihin onu yoruyor. Duygu hanesinde de bir stres olması, zihnin çok fazla çalışması ve onu böyle ikilemde kararsız bırakması, kendi içine attığı duygusal yönlerin Farkında olması ve ilerleyemiyor olması onu gerçekten çok bastırmış bir şekilde geliyor ve neredeyse patlamak üzere arkadaşlar. Yani bir şeyleri ifade etmek, dile gelmek konusunda neredeyse patlama enerjisinde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü artık bırakacak kendisini. Yani belki de işte dediğim gibi size gelebilmek için vazgeçmesi gereken bir yer var. Üçüncü kişi var. Vazgeçebilmek adına ve size gelebilmek adına tutunmuş olduğu şeylerden, sıkı sıkıya yapışmış olduğu şeylerden vazgeçmek adına artık belki de zihnini susturmak ve güvende hissetme ihtiyacı çok fazla. O yüzden size dair duygularına baktığımda ramak kaldı arkadaşlar. Mesela burası için 8 gün diyebilirim. İşte tekrar 7 haftalık bir stresli durumun, endişeli bir durumun size yansıttığını söyleyebilirim. Yani aslında 7 haftalık bir süreçte endişeli, stresli, huzursuz, mutsuz, belki uykusuz. Çünkü burada uykusuzluk da var. Zihin çok fazla çalışıyor çünkü. Duygularını ifade edemediği için, bastırdığı için kesinlikle çok rahatsız. Bunu da söylemeliyim. O yüzden burası bana duygu hanesinde neredeyse artık vazgeçmek üzere şu şekilde. Yani size olduğu gibi görünme adına kendisinden vazgeçme, kendi kontrolünün dışına çıkma gibi bir atılım, bir kabuğu kırma gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Bunu da söylemeliyim sizinle ilgili duygu hanesine baktığımda. Peki onun hayatında neler oluyor? Aslında onun hayatına dair bazı şeylerin süreç gerektirdiğini ve bazı konularda yavaşlama evresi içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ve bu konulara hakimsiniz. Bu konuları sizle paylaşmış olabilir. Bu konuları bir şekilde sizler işte sosyal medyadan ya da onun hayatında olup biten durumlara dair fikir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Çünkü burada paylaşma kartı zaten onun hayatında yavaşlattığı durumlara dair, akış alamadığı durumlara dair durduğu, yani zihnin çalışması hareketsiz hale gelmesi dolayısıyla onun durdurduğu durumlara dair paylaşımlarını fark ettiğinizi de söyleyen bir kartım var burada. Onun hayatında olan durumlara dair hakimiyetiniz var, bilginiz var. Size bir şekilde bu bilgi geliyor arkadaşlar. Evet, o ilerleme kaydetmek istiyor. Ev hayatıyla ilgili, aile hayatıyla ilgili, kendi özel birlikteliğine dair, yaşantısına dair bir şeyler yapmak isteği içerisinde fakat güvenmiyor arkadaşlar. Güven duygusu eksikliğinde, yani güven eksikliği içerisinde kendisine güvenemiyor.
Kendisine güvendiği takdirde burada bir şeyler son derece başarılı bir şekilde ilerleyecek. Öncelikle zihnini susturması gerekiyor bu kişinin. Zihnini susturabilecek mi dersek, evet arkadaşlar, kendisini güvene alacağı için ve artık kendisinde bir atılımı gerçekleştireceği için ve belki de ilahi planlamada, ilahi zamanlamada bir şeylerin etkisini de tam olarak hissettirmesi nedeniyle burada bir şeyler akış alacak olarak görünüyor arkadaşlar. Size verdiğim mesaj da şu: kendisine güvenemiyor şu anda. Kendisine güvendiği takdirde zaten her şey olduğu gibi teslimiyet de sağlayarak olurunda ilerlemek adına kendisini sakındığı durumlara cesaretle yürüyebilme eylemini gösterecek arkadaşlar. Ona biraz daha zaman tanımalısınız, biraz daha şans vermelisiniz arkadaşlar. Çünkü burada bir şeyler değişecek. 10 rakamıyla da geliyor. 10 rakamı size bir şey ifade eder mi bilmiyorum ama burada şanslı bir tamamlanma, şanslı bir başlangıç, şanslı bir ilerlemek ile ilgili geliyor. Arkadaşlar kesinlikle içinizden neyi niyet ettiyseniz, neyi dilediyseniz buna dair şanslı bir başlangıç, şanslı bir tamamlanmayı alacağınızı söyler şekliyle geldi kart. Biliyorsunuz ki balık kartı zaten ve balıklar hep şanstan bahseder ve kaçırılabilecek fırsatlardan da bahseder. Belli ki burada da artık duygularını size karşı strese girmiş olması dolayısıyla da sanki sizin hayatınızda bir şeyler oluyor da acaba sizi elinden kaçırabileceğini ya da sizi yitirebileceğini düşünmesi dolayısıyla hani bir anlamda da harekete geçmek adına son derece kendi hayatında bir şeyleri zihin çalıştırarak ilerlemek konusunda yavaşlattığı durumları hız mı getirmeli? O yüzden burası bana şunu söylüyor. Sizi kaçırmamak adına. Çünkü sizin farkınızda arkadaşlar. Yani son derece kontrollü geliyor. Diyeceksin ki ha hayır beni fark etmemiştir, mümkün değil dediğiniz durumlara dair. Sizi fark ettiğini kesinlikle söylemeliyim burada. Sizi kesinlikle fark etmiş bu deste sahipleri. Duygularınızın kesinlikle farkında ama kendisini size bırakmıyordu. Son derece kontrollü yaklaşıyor. Çünkü üçüncü kişi enerjileri var aranızda. Bunu belirtmeliyim. Ve buraya bir aşk kartı seçmek istiyorum. Şöyle yapalım. Evet, şans sizden yana. Burada bir şeyler akış alacak. O değiştirecek kendi duygularını, yani sıkı sıkı kontrol ettiği duygularını gevşetmeye başlayacak. Artık bırakacak, yani ne olursa olsun diyeceği bir durum var.
Zaten şöyle bir durum var ki ilişkinizde, yani iletişiminizde tutku enerjisi çok yüksek. Birbirinizi hissediyorsunuz arkadaşlar ve tutku enerjisi ilişkinizde yükselmeye başlıyor ve başlamış da. Burada tek sıkıntı değişime cesaret etmek ve rutinden çıkmak. Bunu gerçekleştireceğini söyleyen duygu kartlarını, düşünce kartlarını almıştım. Ve şunu söylemeliyim arkadaşlar burada dipnot olarak. O sizi istiyor, siz de onu istiyorsunuz. Bu da bir gerçek. O yüzden lütfen şikayet etmeyin durumdan ve ne olursa kabule geçerek ve gülümseyerek, gülerek, eğlenerek bu ilişkiyi tadında yaşayabilirsiniz. Bu kart da mucizevi bir şekilde benimle geldi. Tek bir kart. Bunu da almak istiyorum. Bireyselliğini ifade et dedi. Gerçek benliğinin ışıldamasına izin ver çünkü sen harikasın. Arkadaşlar onun sizi görmediği yok. O sizi gördü, o sizi biliyor, o sizin farkınızda. Görmedi diye bir durum söz konusu değil. Gördü. Siz bireysel olduğunuz gibi, yani aynı şekilde devam edin lütfen. Zaten siz harikasınız. O yüzden lütfen bireysel olarak devam etmelisiniz arkadaşlar. Bunu söyler burada kartım. Çok da güzel söyledi bana söylerseniz, sorarsanız. Çünkü zaten siz harikasınız. Yani zaten siz bir şeyleri tadında ilerletiyorsunuz. Zaten kendinizi de fark ettirmişsiniz ayrıca duygu hanesinde. Bunu da söylemek istiyorum. Şifa olsun arkadaşlar. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere. Umarım sevdiniz, umarım beğendiniz. Peki bakalım, sizleri uğurluyorum. Hoşça kalın. Ve hemen mavi taşı seçen arkadaşlarım. Gold deste, hemen ikinci destemden başlıyorum. Deste enerjisini temizleyerek. Bakalım kolektife gelsin. Yine zamansız bir zaman diyelim. Evet, kupa prensimiz geldi, tılsım kralımız geldi ve kupa yedilisi geldi. Yani kendi koşullarından feragat edebilecek güveni aldığı takdirde duygularını size hissettirmek isteyen birinden bahsedebilir miyiz acaba? Bir bakalım, bahsedebilir miyiz? Hemen şöyle birlikte seçelim, birlikte karalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar öncelikle onun duygularını alalım, birlikte seçelim. Odaklanın lütfen. Evet, şöyle onun duygu ve düşüncesini alalım size dair. Kendi hayatına dair, yani onun hayatında ne olup bitiyor? Wow. Ve size vermek istediği mesaj ne olurdu?
Tamam, burçlardan haber verelim. Burçlardan bahsedelim. Yay, kova, oğlak, balık, yengeç, koç ve balık burcumuz burada arkadaşlar. Bu burçlardan olabilirsiniz siz veya o. Tabii olmaya da bilirsiniz de arkadaşlar. Ben hemen başlamak istiyorum. Şimdi size karşı duygularına baktığımda aslında dediğim gibi hani sizin hislerinizin, sizin ona olan duygularınızın çokça farkında ama harekete geçmiyor arkadaşlar. Hareket enerjisi eksik çünkü diyor ki yani bu alanda hareket başlatamıyorum. Çünkü zaten hali hazırda kendisinin hayatında bir organizasyon var, bir kutlama var. Burası bir düğün, bir nikah, bir nişan, bir kutlamadan bahsediyor arkadaşlar ve vazgeçmek zorunda olduğunu söylüyor. Size karşı duyguları varsa dahi sizden vazgeçmek zorunda çünkü zaten aile olmak yolunda ilerlediğini söyleyen bir platonik aşığınız var. 2 yıldır sizin farkınızda, sizin ona olan duygularınızın bilincinde ve zaten gelgitler de yaşatmış gibi görünüyor. Yani bir bakıyorsunuz size güler yüzlü, anlayışlı, son derece sevecen, duygusal davranan ama bir bakıyorsunuz kendisini çekmiş ve ne arkadaş mısınız, dost musunuz, nesiniz bilemediğiniz bir durumu hissettirmiş ya da yaşatmış olma ihtimali yüksek. 9 haftalık, 6 aylık ya da 2 yıllık bir tanışıklık, bir duyguların ortaya çıkışı olabilir. Ve buraya baktığımda tekrar dediğim gibi şu an hali hazırda durduğu şekliyle aslında en iyi duruş, en iyi düzenin kendisinde olduğunu söyler şekliyle geliyor. Yani en avantajlı şekil bu. Yani bu şekilde kalarak avantajı yakaladığını düşünüyor, avantajlı olduğunu düşünüyor. Duygularını size göstermemek, sabır konusunda kendisini yönetmek, duygularını kontrol etmek ve işte hani dediğim gibi bir geliyor, bir gidiyor ama zaten size hesap vermek zorunda kalmıyor. Böyle bir durum var. Evet, onun hayatında bazı şeyler son 6 aydır sıkıntılı, problemli. Yani aslında olduğu yerden çıkmak isteyen, gitmek isteyen, mutsuz olan, taşınmak isteyen, seyahat etmek isteyen, gitme isteği çok yüksek. Kendisini yeniye açma isteği çok yüksek fakat bunu gerçekleştiremiyor. Çünkü belli ki burada bir fedakarlık var. Yani burada size vermek istediğim mesaj şu: mecburiyet, fedakarlık yapmak zorundayım. Kendimi kurban edilme psikolojisi çok yüksek. Yani bunu gerçekleştirmek zorundayım dediği bir zorunluluk olarak hayatındaki kişiyle ilerleme isteği içerisinde olduğunu söyler şekliyle geliyor. Maalesef ki onun hayatında biri var ve Her ne kadar onunla huzursuz ve mutsuz da olsa aile olma yoluna, yuva olma yoluna girmiş olarak görünüyor. Dediğim gibi kendisini bu konuda çıkmazda hissediyor. Bu konuda kendisini fazlasıyla bilmediği yollara girdiğini söylüyor ama bunu yapıyor mu? Yapıyor arkadaşlar. Yani sizin son derece farkınızda, bilincinizde. Fakat dediğim gibi hani sizde ilerleyemeyeceğini söylüyor. Size karşı duygularını son derece kontrollü gösterdiğini söyleyebilirim. Bazen kontrolden yitiyor. Yani kontrolden çıkıyor. Ama sonrasında yine bir bakıyorsunuz soğuk ve o ağır enerjiye giriyor. Evet, onun da çok canının sıkıldığını ve çok fazla baş ağrıları yaşadığını söyleyebilirim. Yani artık hayatındaki düzensizlik ve dengesizlik yüzünden gerçekten başının ağrıdığını söyleyebilirim. Baş ağrısı çektiğini söyleyebilirim. Ve yeni yerler keşfetmek, yeni kıyılara gitmek, hayatının bir bölümünü artık arkada bırakmak ama bu bölüm daha çok böyle nasıl söylesem kendisini üzen, yıpratan, sıkan durumlara dair bir vazgeçme isteği çok yüksek. Yeni yerlere gitme isteği çok yüksek. Ama dediğim gibi yine kendisini kurban ettiği ve başladığı işe devam edeceğini söyleyen, bu nedenle sizinle ilgili duygu ve düşüncelerini içeride bırakan, dışarıya göstermeyen, fedakarlık yaptığını düşünerek, sizi de hayatına çekerek karmaşıklık yaşamak istemediğini söyleyen biri var. Zaten onun hayatı fazlasıyla karışık. Sizin de onun hayatına girmeniz onu fazlasıyla karıştıracak. Bu nedenle size karşı son derece hassas bir dengede yaklaşmak istediğini söyleyebilirim. Zaten dengesiz davrandığı durumlar da var, yok değil. Ama dediğim gibi onun hayatına baktığımda hayatında olan kişiyle kutlamalı eğlence içeren bir organizasyon içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ve şöyle, yani maalesef ki vazgeçemeyecek arkadaşlar. Yani vazgeçemediği bir durum var. İşte vazgeçtiğini düşünüp size duygusal bir şeyler hissettirmeye başlayıp son anda kendini toparlayıp tekrar yeniden ilişkisine dönen biri var burada. O yüzden size verdiği mesaj maalesef ki bakış açısını değiştiremiyor, kendisini değiştiremiyor, başlatamıyor bu ilişkiyi. Çünkü aile, hani ilişkisini aile bilir ya da evlidir ya da nişanlıdır. Ama yani onu tutan bir engel var arkadaşlar. O kendi ve bu engel aslında onunla ilgili. İsterse bu engeli aşabilir ama bu engeli aşma konusunda kendisine güveni olmayan, kendisinde bu gücü bulamayan biri var arkadaşlar. Bunu da söylemeliyim. Hayatında bazı şeyler son 7 aydır çok karışık. 6 aydır, 7 aydır çok karışık. Ama Dediğim gibi hani düzelecekmiş gibi de pek durmuyor açıkçası. Yani iki kartım birden geldi ve alacağım. Şimdi şöyle belli ki sizi kendisini affettirmek isteyen de biri var burada. Çünkü 6-7 aylık bir durumda gelgitler yaşatmış olmalı gerçekten. Onu affet, enerjini temiz tut dedim. Onu affet, kendini de, evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme, geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına, tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et dedi bir kartım. Bunu ben seçmiştim. Pardon, bu düşmüştü. Benim seçtiğim kartım ya da tam tersiydi artık. Benim yani burada diğer ikinci kartımsa ilişkinde bağımlı olmamalısın demişti. Siz özelsiniz, dünyadaki hiç kimse bir diğeri ile aynı değil, kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez, buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir veya ilişki başlayacaktır niteliğinde alabiliriz burayı. Arkadaşlar burada en çok katıldığım cümle: siz özelsiniz, dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil ve kimse sizden değerli değil. Bunu unutmayın. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin ve kimse size aşkta neyin doğru olduğunu tabii ki söyleyemeyecek. Herkesin kendi aşk doğruları var gerçekten. O yüzden lütfen ümitsiz de olmayalım. Çünkü burada bir kurban edilme duygusu var. Hani mecburiyet gibi algılanan bir durum var. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve affedilme isteği çok yukarıda. Yani kendisini affettirmek istediği de açık. Çünkü belli ki dediğim gibi duygusal anlamda gelgitler yaşattığı bir süreçte var gibi görünüyor ama harekete de geçemiyor. Duygularını size açamıyor ve ilerleme kaydediyor. Yani kendi hayatında bir ilerleme var, bir kutlama, bir tamamlanma, bir organizasyon var. Bunu da es geçmeyelim. Biraz egzersiz yapmalısınız arkadaşlar. Bedenin kuvvetlendikçe kendini her bakımdan daha güçlü hissetmeye başlarsın. Hem ruhsal hem de bedensel harekete ihtiyacınız var. Oradan size hareket gelmeyebilir. 12 günlük bir süreç içerisinde hiçbir şekilde iletişiminiz kalmamış olabilir. Görmüyor olabilirsiniz, duymuyor olabilirsiniz. Size soğuk davranıp kendisini geri çekmiş olabilir. Artık toparlanma zamanı arkadaşlar. Çünkü onun hayatı fazlasıyla karışık ve emin olun böyle bir karışıklık içerisine girseniz dahi siz de dağılacaksınız. O yüzden belki de en doğrusu ona bırakmak. Yani onun kendisinin ne istediğine bırakmak. Çünkü 6-7 aydır zaten kararsız. Zaten karar veremiyor. Kendisini yeniye mi açsın, eskiyle mi devam etsin? Güvenemiyor kendisine. Kararsız olduğu için de zaten size gelgitler yaşattı. Lütfen mesajı doğru alın. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Marinin Kartları Instagram hesabımı takibi alabilir, iletişime geçebilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek. Hoşça kalın.